Şimdi mahallemin yeni yavru kedilerini beslemeye gidiyoruz.
Hadi bakalım. Evet, şimdi kedilerin genelde takıldığı yerdeyiz. Rıfkı'yı çağıralım. Hadi bakalım. Pis, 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 pis.
Rıfkı! Rıfkı!
Pis, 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 pis.
Yoksa bu artık büyümüş mü Rıfkı, değil mi?
Yok canım, bir günde büyümez kedi. Ne konuşuyorsun, ne anlatıyorsun bize?
Şimdi sizlere yemek vereceğim. Rıfkı gelmedi. Alın bakalım, alın, alın.
Bakalım sevecekler mi? Bence bayılırlar. Evet.
Makarna.
Yeriz tamam, şimdi yeriz yeriz diyorlar.
Ama dün kedi yavrulara kızmıştı bir kedi. Paça atmıştı.
Hı hı.
Ha ha, yiyor yiyor.
Evet, anne kedi yemeye başladı. Bunlar galiba şu an çok aç değiller Demir.
Bence de. Mama. Ma.
Ne diyor bu?
Makarnalar çok güzel diyor bence.
Teşekkür ederim Demir diyor.
Şimdi bu da geliyor.
Evet, biraz da ben yiyeyim o zaman.
Oo, şuna bak, bu daha komik biraz. Biraz komik bu. Bu çok komik yiyor.
Ya kediler genelde çok komik canlılar. Dikkat et, dikkat et diyor. Belki kızabilirim sana diyor.
Şimdi kedileri besledik. Sonra yavru kedileri beslemeye tekrar geleceğiz.